Merhaba arkadaşlar, ben Win Avcısı. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte State nokta io oynayacağız arkadaşlar. Diyeceksiniz ki P U B G kanalında, savaş kanalında bu ne arıyor diyeceksiniz. Bu da aslında bir savaş kanalı arkadaşlar. Bu da bir savaş oyunu yani. Ama P U B G kanalında bu niye arıyor diyeceksiniz. Arkadaşlar hem P U B G hem de değişik oyunlar da çekebilirim, bunu söylemiştim. Ve yeni bir harita, level on ikiden yeni bir haritadan başlayalım. Gerçekten güzel bir oyun. Yani kafa dağıtmalık bir oyun arkadaşlar. Yani diyeceksiniz çocuk oyunu falan. Ama arkadaşlar gerçekten öyle değil. Can sıkıntısına birebir çok iyi geliyor arkadaşlar. Yani güzel, kafanızı dağıtıyorsunuz yani. Çok beğendim ben bu oyunu yani. Kafa dağıtmalık tavsiye ederim sizlere de. Şuradan bakın. Şöyle bunu topluyoruz. Bir daha toplayıp bir daha saldıracağım. Ben bunu alırım arkadaşlar. Yani yeneceksin falan yok. Ben de bakın şimdi onlar benim hazneme saldıracak. İzle. Yani sen, sen Win avcısını daha tanımamışsın. Şimdi hepsini tutuyorum. Bak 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 bak. Siz daha beni tanımamışsınız arkadaşlar. Bunlar beni daha tanımamış ama ben kendimi tanıtacağım. Kendimi sizlere tanıtacağım. Bak bak bak. Sen oradan, sen oradan beni mi kaptıracaksın sen oradan? Şimdi ben bunu bir yavaştan alayım. Bu arada çıldır. Bakın bana saldırdı. Sen orada çok kaşındın. Artık saldırıya geçebilirim arkadaşlar. Başladık saldırıya. Şimdi hiç durma yok. Oraya aldık. Burası da bir artık. Ben bunlara arkadaşlar bu kadar yer verdikten sürece bunlar bana saldırmaya başlayınca ben sinirleniyorum. Ben bunlara yoksa en baştan alırım yani. Beni biliyorsunuz. Ve kazandık. Evet, hemen şuradan e, bunlardan on iki, şu on, bunu da on iki yapalım. Ayrı kalmasın. Şunu on üç. Tamam. Paramız bitti, oynayalım. Biz Türkiye olarak şuradan bunu alalım. Sonra bu oyunda hıp hızlı olacaksınız ve de strateji, strateji çok önemli arkadaşlar. Yani bunlar bekliyor mal gibi. Affedersiniz. Bakın bunu da aldım. Buradan bunu kaptırabilirim. Tamam. Bakın. Şöyle çok hızlı büyüyebiliyorsunuz.
O olmadı. Tamamdır. Bunu buradan kaptırmayalım. Sen de bizimsin. O aslan parçası, sen orada sen kime saldırıyorsun bootcamp ya? Şuradan şunu alalım. Tamam, bizim hatta arkadaşlar ee, çok uzatmayayım ve saldırıya geçeyim. Saldırı başlasın. Evet, bu yer çok güzel arkadaşlar. Bu görüntü efsane bir şey. Tek şuradaki elliyi bırakacağım. Her taraf bir. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. O bana saldırsın. Hiç kasmaya gerek yok. Bakın şimdi bak. Bakın bakın. İyi izleyin. Hepsi bir ona saldırıyor. Sen gördünüz mü? üç tanesi kaldı ve bunu da buradan yok ediyoruz. Yeni bir savaştan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Destek olursunuz bana. Gerçekten çok iyi bir kanal açıkçası. Şimdi diyeceksiniz ki alamıyorsun. İyi izleyin şimdi beni. Böyle hızlı aç gözlü olmayacaksınız. Çünkü bakın yer alamıyorsunuz. Öyle oyuna şu an bir sıfır başladık. Şöyle o benim yerime saldıracaklar. Buradan yer kurtarmam lazım. Hangisine saldırıyorsun? Oha, nasıl aldı bunları ya? Şuraya oynayalım. Tamam. Savaş başlasın o zaman arkadaşlar. Bunlar daha bizi tanımamış. Sen daha bizi tanımamışsın. Tamam o zaman savaş başladı beyler. Siz daha beni tanımamışsınız ya oğlum. Tamam, o beni alsın. Hiç hiç sıkıntı yok. Tamam, yenildik. Lanet olsun. Şimdi öcümüzü alacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Az önce sonradan başlamıştım. Ve de farkındaysanız hepsi kırk kırk kırk, ben birlerden başlıyorum. Hepsini şöyle alalım. Şunu aldık. Şöyle hepsini bir tane şuna seçelim. Vay, sen bizden bunlarım. Saldır saldır, haznemize saldırıyorlar. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şöyle alalım bunun haznesini. Tamam.
Şu an her taraftan sıkıştırdım onu. Sen bize mi saldırıyorsun ya? Ayıp sana. Ben şimdi kendi yerimi almaz mıyım? Tamam. Aslanım sen çok hızlı oluyorsun. Buradan hızlı olmak aslında çok iyi. Ben bir yandan ekrana, kameraya bakarken çok şey oluyorum. Ve şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. Şurayı böyle temizleyelim ya. Şöyle bir alalım arkadaşlar burayı. Sonra buraya saldıralım. Bu kim ya bize saldırıyor böyle, hayırdır ona. Daha bunlar bizi tanımamış. Hı, sen de bana saldır. Ben de üçünüzü alayım şimdi buradan. Sen benim yerime he. Sen benim yerime mi? Arkadaşlar bunlar ne yapıyor ya? Bunlar bizi tanımamış. Geliyorlar burada şekil yapıyorlar. Siz kimsiniz aslanım? Bildiğim için oraya göndermiştim zaten. Şuradan şöyle ilerleyeceğim. Tamam, adam buradan boş çıktı. Buradan da bunu sıkıştıralım. Buradan da hepsini sıkıştıralım arkadaşlar. Şimdi büyük oyun başlasın. Veya şunun ikisini bırakalım. Şunları bırak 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 bırak. Şunu al. Şunu bir alalım. Şu büyük hazneyi alalım biz. Şunu da alalım. Şunu da, şunu da. Artık buradan oynayabiliriz. Bunlar daha bizi taramamış gerçekten. Tamam. Biz yendik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bütün arka, askerleri oynuyorum şu an. Onların yenme ihtimali şu an sıfır. Evet. Buradan da bunu alıyoruz. Tamamdır. İşte bu kadar. Şimdi yeni bir haritadayız. Hıp hızlı olacağız bunda. Aldık. Bunu da alıyoruz. Tamam. Şimdi biraz da alttan oynayalım. O alt kapalı. Tamam, onu da aldık. Aslanım sen bizim yerimizi niye alıyorsun? Ben sinirlenirim bak. Şu altı bir alayım. Veya bu burada kalsın.
Ben sana çok gıcık oldum. Seni izninle, hatta iznin olmadan almak istiyorum. Buradan kendi topraklarımı savunacağım. Ve sen buraya gel ya. Sen, sen çok kaşındın. Sen kimsin? Şu haritadan bir çıksın ya. Şunu bir haritadan çıkartacağım. Evet, o haritadan çıktı arkadaşlar. Vay, sen benim başıma saldırırsın ha. Affetmem. Bana saldıranı hiç affetmem arkadaşlar. Şu küçükleri oynayayım bir. Büyükler sonraki iş. Şunu oyna. Şunu oyna. Şu düşman hazinesindeki sınırları bir çoğaltayım askerlerle. Bak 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 bak. O zaman saldırı başlasın. Aldık burayı da aldık. Şurayı da alalım. Durmak yok arkadaşlar. Evet. Al orayı, tamam. Orayı senin için bırakacağım ama sonra bir daha geri almasını da çok iyi bilirim. Buradan adamı korkutacağım. Zaten bitti. Ve en büyüğünü de oynuyoruz. Adam büyük ihtimal buradan kaçacak. Bakın şimdi izleyin, kaçacak. Dedim ama nafile. Ya. Bu kadar arkadaşlar. Bu serinin devamı için arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizler seviliyorsunuz. Destek olmak için kanalıma abone olun. Bay bay.